Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çöp kamyonu yaptım. Şimdi göstereceğim. Hemen ilk önce çöplerimiz gelsin. Göstereyim hemen çöplerimizi. Yavaş yavaş bakın arkadaşlar. Hemen. Şöyle. Çöplerimiz var. Burada şöyle göstereyim. Burada işte metalimiz. Ya burası plastik. Ondan sonra metal arkadaşlar. Plastik, metal. Ondan sonra işte cam gibi şeylerimiz var. Burada işte gazete. Hemen göstereyim size. Şöyle. Bakın şurada işte burada gazetemiz olur. Mesela şunlar gazete. Ondan sonra kağıt olur. Böyle ince arkadaşlar. Onları da alalım. Adamımız, ben bunu başka bir Lego'dan aldım. Yani geçenlerde Lego almıştım. Küçük bakın şöyle. Aslında çok adam değil de başka bir şey. O yüzden. Bunu da başka bir yerden aldım. Dediğim gibi Baret'in başka iki tane adam gelmişti bana da. Altına da şey var. Yani düşmemesi için bir tane parça bulun. Bu girecek kadar. Ondan sonra burada çöp kovamız var. Bakın altı açılıyor. Bakın. Hatta bunu çıkarmadan da yapabiliriz. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın bunu çekiyoruz. Tabi ortada da boşluğumuz var. Hem de şunlardan aldım. Çünkü altı bu şey olduğu için yani eğer şundan geçerse bakın olmuyor. Yapışıyor. O yüzden başka bir şekilde kullandım. Burada işte çöpümüz hani yukarı şey olduğu için çekiyoruz. Dökülüyor. Ondan sonra sıradaki arkadaşlar çöp kamyonumuz. Şunu da sokalım. Ben bunları bir çekeyim. Bunları ayırdım ben. Hani daha güzel olur diye. Evet. Şimdi çöp kamyonumuz böyle. Arkadaşlar önünü yapmaya çalıştım. Plakası var. Yani plakası, ondan sonra işte lambaları, arkası da özür dilerim. Arkasında stok lambaları. Sinyaller olduğu lambalar. Vincimiz var. Vinçli arkadaşlar. Ayaklarımız var. Ayaklarımız bakın. Böyle değil arkadaşlar. Hani böyle ben bunu daha değişik yaptım. O yüzden bunun yani şeyini olarak yuvarlak olarak saydığımızda 9'luk bir şey. Çünkü o kadar sığıyor. Belki 8'lik de olabilir. Bakın. Bu ayaklar arkadaşlar ama böyle değil. Yani böyle inmiyor arkadaşlar. Daha değişik. Şimdi göstereceğim size.
Alalım. Ben birazcık vuruyor. Şöyle güzel. Şimdi arkadaşlar ilk önce tabi dediğimiz gibi içinde gösterelim. Bu birazcık zor açılıyor arkadaşlar. İçerisi ben şuradan da ayırayım hatta kabini. Ayıralım. Ayırdık. Bakın ayırdım. Bakın. Şöyle. İçeride vitesimiz var. Direksiyonumuz var. Şöyle göstereyim. Bakın direksiyonumuz. Şurada nerede? Şurada. Burada sistemimiz var. Sistemi yapmadım. Oraya siyah bir parça ekledim. İçerisi böyle kapılarımız var. Hemen takalım kabinimizi. Kapılar falan var. Güzel oldu. Yani dediğim gibi dün yaptım. Takalım. Birazcık zor takılıyor ve birazcık da hani yani parçalanıyor. Çok parçalanıyor. Hani takarken çıkartırken parçalanıyor. Hele bu kabin taktığım yer bakın yani şurası çok yani dayanmıyor. Düştü. Neyse bu oyuncu çıkartmak. Bak şurası tutmuyor onu çok. Evet takalım. Tekerleklerim var arkadaşlar. Hatta 8 tane tekerleğim var. Ama Lego City'lerle uyuşmadı. Hani takacağımız yere uyuşmadı. O yüzden ben de büyük parçalarla yaptım. Hatta ben tekerleğim olmadığı zamandır onları tekerlek olarak kullanıyordum. Tabi 1-2 yıl önce. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen başlayalım. Burada şeyimiz var. Kapatma yerimiz. Arabalar gelirken çöp kamyona vurmasın diye. İnsanımız var. Ondan sonra şimdi arkadaşlar gelelim vincimize ve iç sistemimize. Şimdi arkadaşlar bu kolu biz buradan tutuyoruz. Bakın çektik. Gördünüz mü? Bakın burada bir çekme aparatı bakın. Görüyor musunuz? İttiriyorum. Ondan sonra çekiyorum. Bunu indiriyoruz. Aynısını diğerinin de geçer. Aynı yere taktım. Hiçbir böyle şey yok. Kayma falan yok. Bakın. Çektim. Bunu nasıl yaptığımı da size göstereceğim. Nasıl kilitleniyor. Şimdi arkadaşlar yukarı kabin yukarısında da şeyimiz var. Lambalarımız var. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Vincimizi ayağına sabitledik. Sırada vincimize gelelim. Bakın vincimiz arkada kilitliyorum ben. Kanca ile bakın. Kancayı ben kaldırdım. Hemen şöyle. Bak kancayı kaldırdık. Ondan sonra hemen vincimizi açıyoruz. Bakın çok kolay, hiç açılmadan bazı yerlere çıkıyor. Bakın.
Şöyle 3 kollu yaptım. Uzanması yok. Öyle de yapmadım. Bakın burada da çöp kovamız var. Bunu böyle alıyoruz arkadaşlar. Tabii kancamızı ben buna böyle aparat ekledim. Çünkü kanca tam almıyor bunu. Hani böyle kalıyor. O yüzden bunu da kaldırdığımız bakın. Gördüğünüz gibi kaldırıyor. Ondan sonra arkadaşlar tabii şuradan bakın burası açılıyor. İşte oraya çöpümüzü koyacağız şimdi. Hemen şöyle alıyorum. Arkadaşlar bakın burası açıldı. Bu çöp kovasını alıyorum. Tabii kırılıyor. Bakın buraya hemen ortasına koyuyorum. Şimdi çıktı. Bunu koyduk arkadaşlar. Bakın bu arkası şurada. Bunu çektiğimizde bu açılan yerden dökülüyor çöplerimiz. Arkadaşlar. Bunu ben bir yere giderken görmüştüm. Memleketime gidiyordum. Böyle bir şey gördüm. Belki hani bazı şeyleri ben hani eklemişimdir. Onu tam bilmiyorum. Şimdi yanına takalım. Vincimizi hani şey yapmak, toplamak çok kolay. Bakın böyle şuradan tuttuğumuz gibi. Şöyle şeyimiz bazen takılıyor oraya. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurası dediğim gibi çok şey yapmadan kırılıyor. Ondan sonra tabii şurası takalım dönme aparatımıza. Ondan sonra arkadan da vincimizi bağlıyoruz. Tabii dediğim gibi arkadaşlar çöplerimiz de var içinde. Hatta hemen göstereyim. Ve bir de arkadaşlar siz tam göre kapağımızı açalım. Bakın orada arkadaşlar şurada bir şey var. Bak bu ben şimdi burada bir tane kol var. Bu kolu çektiğimde bu bize doğru geliyor. Ve çöplerimizi döküyor. Damper yapmadım. Damper olarak yanında da bakın şöyle bir şey var. Altında çöp kovasında yaptığım gibi aynısını kullandım. O zaman hem kayıyor. Üstünde de onu kullanmadım bu sefer. Bakın çektiğimiz gibi. Şimdi size hemen şeyi nasıl yaptım hemen göstereyim. Kabinimizi aldık. Asıl orası oradan gözüküyor. Bakın burada arkadaşlar şöyle bir kilit şeyimiz var. Mekanizmamız var. Şimdi bakın. Vincimi hem çıkartayım ben kolumuzu. Evet. Ayak. Bacak. Bakın arkadaşlar şimdi burada burası şey olacak. Böyle üstü böyle olacak. Diğerleriyle sürtüşmesin. Yani orada takılmasın diye. Ve bundan bir adım yüksek şekilde olacak arkadaşlar. Şu. Ondan sonra tabii bunu yaparken arkadaşlar burada da şöyle bir şeyimiz olacak. Çünkü bu buraya gelirken Bakın. Şimdi bu böyle ya arkadaşlar. Şimdi bu böyleyken çektik. Bakın bu buraya ikisi yapışıyor. Ve geri çektiğimizde eğer çok zorlarsak burası çekiyor dediğim gibi. Şimdi hemen koyalım geri yerine. İlk aynısına aynısı, tıpatıp aynısı. Dediğim gibi bakın şöyle bakın isterseniz de göstereyim. Bunu geri yapıyoruz. Kabinimizi. Hemen bir daha. Bir dakika arkadaşlar. Bunu ben birazcık çok zor. Buraya taktık. Of, hadi gir ya. Bekleyin. Oh. Niye girmedi ya? Heh, şimdi oldu. Hemen kabinimizi takalım. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen. Bakın dediğim gibi hemen çöplerimizi nereden atıyoruz? Nereden çıkartıyoruz? Hemen onu gösterelim. Kaldıralım geri. Diğerini. Heh. Şimdi arkadaşlar onu çekelim. Çöpümüzde bakın şurada bir delik var. Görüyorsunuz. Buradan şöyle ince. Bakın üstü hiç şey olmadan böyle bakın hatta atalım. Bakın şu anda girdirdim. Bakın orada bir çıkıntı var. Bunu ittirelim. Arkasından da parça atabilirsiniz arkadaşlar. İttirdim. Hemen içine ben doldurayım, açayım. Ondan sonra çöp koyma şeyimizi yapalım ve videomuzu bitirelim. Ben bunların hepsini dökeyim mi? Kapısını açtım. Bakın zaten içinde şöyle. Bundan da birazcık koyalım. Şimdi kapatabiliriz kapağımızı. Evet, şimdi hemen yapalım. Buraya gel. Evet. Ne olmuş bana böyle? Ben hemen yapayım. Kabinin çıkmamasını istiyorum çünkü hani bazen yapıştırıyorum, kırılıyor hatta kabin falan. Ama hani yaptıkça uğraştıkça hani şey oluyor. Şimdi hemen ayaklarımızı açalım arkadaşlar. Açtık, koyduk. Şöyle hatta şöyle yapayım mı? Heh. Bunu da açtık, koyduk. Şimdi Buradan alıyoruz çöpümüzü. Açalım hemen kancamızı. Ben bunu kısa video çeker miyim bilmiyorum ama belki çekebilirim. Hani böyle oynarken çekebilirim. Hemen aldık bakın. Kancamızı taktık. Çeviriyoruz kancamızı koyacağımız yere. Dur size doğru çevireyim. Şimdi yaptık. Çekiyorum bakalım. Bakın. Şimdi sesi duyacaksınız zaten. Duyar mısınız? Çekmem. Bakın şöyle bir ses çıkıyor. Dediğim gibi çöpümüzü geri yerine koyuyoruz. Ve şöyle yapalım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like yapmayı unutmayınız. Diğer videolarımızda görüşürüz ve bay bay.